Konuğumuz dermatoloji uzmanı Dilek Başaran. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Sevgili Dilekçiğim hoş geldin, sefalar getirdin. Efendim yine özel bir konu, yine güzel bir konu. Geçtiğimiz haftalardaki yayınlarımızda sıcak kolajeni kendileri anlatmışlardı. O günden beri hala sıcaklığımız geçmedi. <laughs> Bugün size burun dolgusundan soru soracağız. Çünkü burun dolgusu son birkaç yıldır medikal estetik uygulamalarda son derece önem kazandı. Uygulamalarda daha evvel burun bölgesinde rinoplastinin tek tedavi alternatifi olduğunu biliriz, uygularız ve hala bu tedavi alternatifi olduğu yerde duruyor. Ancak cerrahi olmadan, cerrahi olmaktan da çekinerek, belki sosyal olarak da cerrahiden biraz çekinen hastalara tedavi alternatifi sunabileceğimiz bir elimizde uygulama var. Burun dolgusu.
Benim de en sevdiğim uygulamalardan bir tanesi burun dolgusu ve her seferinde de yaptıktan sonra vay be ne kadar güzel oldu, wow dediğim bir uygulama. Başlarda dediğiniz gibi hani burun problemlerinde ameliyat tek çözümmüş gibi düşünüyorduk. Daha sonra bu işlemi uygulamaya başladığımızda tabii önce hani böyle ufak tefek kusurlarda yapmaya başladık ama ardından hani kendimizi geliştirdikçe, teknikler geliştikçe artık hani bu burun olmaz dediğimiz burunlarda bile dolguyla çok güzel sonuçlar almaya başladık.
Bir alternatif sunabiliyoruz. Peki kimlere burun dolgusu yapılabilir Dilek Hocam?
Aslında geniş bir kitleye yapabiliriz. Yani burnundan rahatsız olan kişiler deyip gireyim ama mükemmel bir sonuç kimde elde ederiz derseniz burun kökü çökük olan bir hastada, burun boyutu çok büyük değil ama burun uca doğru bir düşme gösteren hastada, önden çok eğikliği olmayıp da yandan eğik olan hastalarda daha güzel sonuçlara varıyoruz.
Peki kimlere burun dolgusu yapılmaz diye sorsam?
Kimlere burun dolgusu yapılmaz? Hastanın isteğine bağlı bu değişir. Yani hasta biraz daha iyi olmayı kabul ediyorsa her tür buruna yapabiliriz. Kimlere? Normal herhangi bir dolgu kontraindikasyonunda olduğu gibi hamilelere, emzirenlere yapmaktan tabii ki imtina ediyoruz. Ama bunun dışında burun dolgusu yapamayacağımız hasta yok.
Peki hocam, burun dolgusu yapınca hastalarımızın burnu ekstra büyüyor mu? Böyle bir etki görüyor muyuz?
Aslında dediğiniz gibi yani önemli olan içine bir maddeyi koyup ama bir yandan da burnu küçülmüş gibi gösterebilmek. Burada proporsiyonların birbirleriyle oranlarının çok büyük bir önemi var. Örneğin burun diyelim üstten basık görünüyor ve yandan düşük görünüyor ve şu şekilde bir çadır gibi düşünün. Biz bunun orta bölgesini doldurduğumuzda aynı hacmi yukarı doğru kaldırarak burnu aslında incelmiş gibi bile gösterebiliyoruz. Ve o burnun sırtındaki kemer görüntüsü daha kısalmış gibi göründüğü için tamamen görselliğe, göreceliliğe bağlı bir göz yanılması şeklinde daha küçülmüş gibi görünüyor. Tabii ki birebir incelediğimizde o burun büyümüş oluyordur ama hastanın yüzünde bir bütün olarak baktığımızda düzgün ve güzel yapılmış bir dolguda büyümüş olarak görünmemesi gerekiyor burnun.
Efendim Doktor Dilek Başaran bizlerle ve burun dolgusu konuşuyoruz efendim. Burun dolgusu, burun revizyonu düşünen herkesi ekran başına davet ediyoruz. Çünkü burun dolgusuyla nefes alma problemi düzelir mi, düzelmez mi diye sormak istiyoruz kendisine. Evet hocam.
Nefes alma probleminin de ne olduğuna bağlı. Tabii burnun içinde bir eğiklik varsa, buna bağlı bir nefes alma problemi varsa bunu dıştan uygulamayla düzeltmemiz mümkün değil. Ama bazen burnun ucunun sadece düşük olması bile nefes almayı etkiliyor. Bu hani biliyorsunuz aynen yatarken takılan burun bantları var.
Bası yapıyor, evet.
Bunlarda bile aslında birazcık yukarıya doğru bir çekim, yani çekiş yaptığı için burun açılıyor ve daha kolay nefes alınıyor. Biz de dolguyu yaptığımızda deminki hareketle gösterdiğim gibi biraz daha dikleştirdiğimizde hasta o an bile nefes alışım kolaylaştı diyor. Hatta sadece burun ucu çok düşük olduğu için, yani burun delikleri neredeyse üst dudağın üstüne düşmüş gibi olan hastalarda uyguladığımızda sadece bunun için uyguladığım hastalar bile oldu. Yani görsellik için değil. Burada şey çok önemli, yani dediniz yani ameliyat mı diye. Yani eğer hasta ameliyatı düşünüyorsa tabii ki ameliyatı yaptırsın. Yani ameliyata hiçbir zaman gel boş ver ameliyat yapma diyeceğimiz bir işlem değil. Olabilir bazı küçük durumlarda ama hasta ameliyatın kendi prosedüründen çekiniyorsa, sonrasından çekiniyorsa, arkasından neler yaşayacağım diye düşünüyorsa burun dolgusuyla ne kadar iyi hale gelebileceğini en azından görmesini isterim.
Peki hocam, burun dolgusunun herhangi bir zararı var mıdır?
Bütün dolgularda olduğu gibi tabii dikkat etmemiz gereken durumlar var. Özellikle damar içine kaçmamasına dikkat etmek gerek dolgunun. Burnun burada ekstra bir ayrıcalığı diğer bölgelerden tabii daha sıkı bir bölge olması, dolgunun hani kaçacak yerinin olmaması, şiştiğinde basıda yapabilmesi. Onun için burun dolgusu yaparken dikkat etmemiz gereken bir nokta hiçbir zaman çok büyük miktarda maddeler vermemek, küçük miktarda maddeler vermek. Ve ben örneğin kullanırken genellikle kanülle uygulama yapmayı tercih ediyorum ki böyle bir damar içi komplikasyondan korunabileyim diye.
Burunda ameliyat geçirmiş, cerrahi yöntemlerle burunun revizyonu yapılmış bir hasta düşünelim. Şu an onlar, o hastalarımız can kulağıyla bizi dinliyorlardır. Böyle bir hastamızda cerrahiden sonra anatomi tamamen değişir. Tıbben her şey yapılır, sonrasında dua edilir hep doku bütünlüğü bozulmasın diye. Çok hassas bir dengeyle burun ameliyatları gerçekleştirilir.
Evet.
Kulak burun boğaz uzmanı ve plastik cerrahi uzmanı hekim arkadaşlarımızın hepsi hak vereceklerdir bize.
Tabii.
Bu bölgeye yapılacak bir dolgu uygulaması öncelikle o bölgenin anatomisine nasıl uyum sağlayabilecek? Garantimiz, riskli durumlarımız var mıdır?
Yani revizyon için yapılan uygulamalarda tabii her zaman normaldekinden daha riskli ama zaten hepimizin bildiği gibi revizyonun ameliyatı da normal ameliyattan daha riskli ve daha zor bir uygulama.
Gibi değil.
Ufak tefek revizyon gerektiren durumlarda burun dolgusu çok dikkatli olarak uygulanmalı. Böyle durumlarda belki ameliyatı yapan doktora hastalarımızın başvurması daha iyi de olabilir.
Çünkü anatomide nasıl bir değişiklik yaptığını en azından kendisi biliyordur.
Kendisi biliyordur.
Ama bunun dışında da yapılmaz değil. Yani hasta ameliyatı oldu, bir daha ameliyat olmak istemiyor ve hani ve görüntüden de memnun değil. Hastayla konuşularak, hastaya riskler anlatılarak ve kesinlikle yavaş yavaş davranarak, çok yüklü miktarlarda dolgu değil, küçük miktarlarda koyularak güvenli bir şekilde ilerlenebileceğini düşünüyorum.
Ülkemizin dört bir yanı birbirinden farklı güzelliklerle dolu. Özellikle Karadeniz bölgesinde özel hastalarımız, özel yurttaşlarımız, vatandaşlarımız var. Büyük ve heybetli burun görüntülerine sahip. O tür burunlarda da bu işlemler gerçekleştirebiliyor mu hocam?
Burada da hastanın beklentisi öne çıkıyor. Yani hastanın tabii ki burun dolgusuyla burnu görüntüsel olarak büyümez dedim ama küçülür de demiyorum yani. Büyük bir burnu küçültmemiz de mümkün değil ama açılarını değiştirmemiz mümkün.
Bir illüzyon yaratıyoruz bir nevi.
Tabii burunda ne önemli? Burun kökünün alınına yaptığı açı önemli. Burun ucunun kendi içinde yaptığı açı önemli. Burnun alt noktasının üst dudakla yaptığı açı önemli. Burada mesela üstte bir boşluğu olan ve kambur dediğimiz, sırttaki kemer dediğimiz durumu biz düz bir şekilde doldurarak en azından büyük ama kemersiz bir burun elde edebiliriz. Ya da büyük ama ucu düşük olmayan bir burun elde edebiliriz. Ya da çoğu hastamızın biliyorsunuz en büyük şikayetlerinden bir tanesi normal dururken burnunun güzel olması ama konuşurken ya da gülerken burun ucunun çok düşmesi. Burada da burun dolgusuyla bunu halledebiliyoruz. Çünkü zaten operasyonlarda da burada ne yapılıyor? Burnun ana merkez kemiğine diyeyim, seyircilerimizin de anlayabileceği şekilde oraya kıkırdaktan eklemeler yapılıyor cerrahi ameliyatlarda.
Yapısına, evet. Siz onu jel kıvamında dolguyla yapıyorsunuz.
Evet, onun yerine jel kıvamında enjeksiyonla koyabileceğimiz bir katkı koyuyoruz oraya ve burnun artık düşmesini engelliyoruz. Burada tabii doktorun kim olduğu önemli, tekniği önemli. Bunun yanı sıra kullanılan dolgu da önemli. Kullanılan dolgunun da aşırı su çekmeyen, kaldırma kuvveti yüksek olan ve sert bir dolgu olması gerekiyor. Bunların hepsine dikkat edildiğinde hastamız da yani mükemmel sonuç değil daha iyi sonucu düşünüyorsa çok büyük burunlarda bile yapılabilir.
Peki hocam, burun çok hassas bir bölge, dolaşımı da sıkı ve farklı. Bu işlemi uygularken hastalarımız ağrı şikayeti yaşıyor mu?
Burun aslında hani ağrıdan ziyade hepimiz biliriz ya, burnumuza top çarpınca böyle bir gözümüz yaşarır. Yani ağrısı diğer bölgelerden çok farklı değil. Kendimde de <laughs> uygulamış olduğum için biliyorum. Ama o burundaki değişik his oluyor. Zaten ama genellikle kullandığımız dolgu maddelerinin içinde biliyorsunuz bir miktarda uyuşturucu madde olduğu için ufacık bir girişteki ilk acıdan sonra o acıyı hissetmez hale geliyorlar.
Uyuşturucu anlamı.
Ve sonuçta o kadar yüz güldürücü oluyor ki hani hiç acısından dolayı şikayet eden olmadı.
Daha olmadı. Peki, şimdi göz altı bölgesi için ayrı bir dolgu kullanılır. Dudak bölgesi için dolgu çeşitleri vardır. Elmacık kemiği, çene hattı için vardır. Peki hocam, dudak için ve Burun için üretilen, uygulamada öne çıkan madde materyaller var mıdır?
Burun için, yani özellikle burun için üretilmiş değil ama dediğim gibi hani burun için özellikle kullandığım maddeler var.
Kullanılıyor. Peki, biz iplerle yüz asıyoruz. Sarkan dokuları yine anatomisine uygun olmak suretiyle akordeon müzik aletinde olduğu gibi sarkmış, gevşemiş yapıları iç içe girdirerek sıkılaşma sağlıyoruz. Bu mantıkta olduğu gibi kullanılan iplerin daha kısa miktarlarında kullanılmak suretiyle burunda kalkma efekti de sağlanabilindiğini literatürde biliyoruz. Bu uygulamalarla dolgu uygulamalarını karşılaştırırsanız ameliyatlarla elde edilen sonuçlara göre maç kaç kaç biter sizce?
Ya hastadan hastaya fark eder bence. Yani bazı burunlarda ben de hani dolgu yapmak yerine ip yapmayı tercih edebiliyorum. Özellikle hastanın burnu aslında açılar olarak çok kötü değilse ve sadece burunun kemik bitip de kıkırdağın başladığı noktada aniden aşağı doğru bir düşüş varsa onlar da ip çok güzel kaldırıyor. İple kaldırmak burnun yani hiç içindeki hacmi değiştirmeden güzel bir sonuç yaratıyor. Bazı durumlarda da istediğimiz kadar alt taraftan dolguyla kalalım, burun ucunu yeterince kaldıramazsak ipi eklememiz gerekebiliyor. Yani birbirlerinin bunlar rakibi ya da düşmanı değil, hepsi birbirinin dostu ve tamamlayıcısı.
Etki.
Aslında burun ameliyatlarından sonra bence gene ameliyat yapan hekim arkadaşlarımızın da çok sevdiği konular bunlar.
Çok güzel.
Çünkü en ufacık bir hatada eskiden tekrar ameliyat yapmaları gerekiyordu. Ama şimdi küçük hataları
Rötuş yapabilme şansına sahip olunabiliyor.
evet 5 dakikada bir rötuş yapabilmek onların da çok büyük üstlerinden derdi aldı.
Belki de burunda yaşanılan tedavi planlamasının kolay yöntemlerle küçük sağlık sorunu yaşayan problemlerin giderilebilmesi için kullanılabilecek silahlardan birisi dolgu uygulaması ve iplerle dolgu burundaki kaldırma efekti. Hocam son olarak bu programlarımızın hemen sonrasında hafta içi bize soru yağmuruna tutuluyoruz. Neslihan Hocam da bana o kadar yoğun bir soru bombardımana geliyor ki bu ürün pahalı mı, bu işlem satın alınabilecek bir şey mi, biz bunu alamayız hocam çok pahalıdır diye sorular soruyor.
Ne kadar güzel.
Ben tercüman olmak isterim. Bu uygulamalar pahalı uygulamalar mıdır?
Dediğim gibi mesela zaten çok fazla bir madde kullanmıyorum. Çok da fazlaya gerek kalmıyor. Yani neredeyse bir hastada bir kutu dolguyu geçtiğimiz olmuyor. Yani bir kutu dolgu ücretinden daha pahalı değil. Onun için herkesin yaptırabileceği uygulamalar.
En azından böyle bir sorun yaşayan burnunda çökme, düşüklük ve konuşurken burun ucunda da yer yer zaman zaman çökmeler yaşayan danışanlar için bir tedavi alternatifi olduğunu, ekonomik olduğunu, ağrısız ve güvenilir, tabii ameliyata karşılaştırıldığı zaman ağrısız ve güvenli olduğunun altını Doktor Dilek Başaran söylüyor efendim.
Ameliyatla karşılaştırılınca herhalde. Evet.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim çağırdığınız için.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor efendim. Şimdi Bağdat Caddesi'ne gidiyoruz. Medikal estetik hekimi Özgür Esen Çetiner'in kliniğinde bizler için hazırladığı çok özel görüntüleri hep birlikte izliyoruz efendim.
Çook Yaşa devam ediyor.